Amerika Birleşik Devletleri'nin hukuksuz işleri ve Beyrut Limanı patlaması. Covid on dokuz pandemisi tüm dünya gündemini işgal etmeye devam ederken Orta Doğu'da sahada işler giderek karmaşık hale geliyor. Hatta A B D seçimleri yaklaştıkça yeni bir sıcak çatışma riskini de göz ardı etmemek gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin terör örgütleriyle işbirliğine yeni bir örnek. Hafta başında Dışişleri Bakanlığı'nın yaptığı bir açıklamayla bölgemizde hukuksuz petrol ticareti yapan ülkelere Fransa'dan sonra bir yenisinin daha eklendiğini gördük. Dışişlerinden yapılan açıklama şöyle. P K K Y P G terör örgütü güdümündeki Suriye Demokratik Güçleri'nin Suriye'nin kuzeydoğusundaki topraklarda petrol çıkarma, işleme ve ticaretini yapmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'nde yerleşik Delta Crescent Energy L L C adlı şirketle bir sözleşme imzaladığı basında bildirilmiştir. Bu şu demek: bir terör örgütüyle A B D kanunlarına tabi olan ve uluslararası operasyonlarını ilgili A B D makamlarına bildirmekle yükümlü bir A B D'li şirket, bölgenin kırk yıldır terörize olmasının sahadaki uzantısı olan P K K Y P G S D G ile petrol çıkarma, işleme ve ticareti anlaşması yapıyor. Lafı çok uzatmadan söyleyelim. Bu doğrudan terörizmin finansmanıdır. Böylesi bir anlaşmaya A B D'nin zemin hazırlaması Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'ne ve NATO Anlaşması'na aykırıdır. Uluslararası hukuka göre suçtur. Bunu usulen özel bir şirket üzerinden yapmak, işin esasını gizlemeye çalışmak olsa da söz konusu petrol bir milletin yeraltı zenginliğidir. Hukuksuz bir şekilde çıkarılıp satılacak olan bu petrol çalıntı mal hükmündedir ve sadece çıkarıp satan değil, aynı zamanda bunu satın alan şirketler ve ülkeler de bu suça ortak olmuş olacaktır. Beyrut Limanı patlamasının düşündürdükleri. Beyrut Limanı'nda yaşanan patlamayla beraber akıllara pek çok soru ve komplo teorisi gelmeye başladı. Bu patlamanın ihmalkarlık mı yoksa bir saldırı mı olduğu konusundan bağımsız olarak belirtmemiz ve dikkat etmemiz gereken çok önemli konular var. Beyrut Limanı'nın tarihçesi milattan önce on beşinci yüzyıla kadar dayanıyor. Beyrut o tarihlerden bu yana bölgenin en önemli ticari ve ekonomik merkezlerinden bir tanesi. Beyrut Limanı ve liman üzerinden Beyrut şehri, Basra Körfezi'ne, Irak'a, Ürdün'e ve Suriye'ye açılan çok önemli bir kapı. Coğrafi keşiflerden bu yana da tarihi İpek Yolu'nun en önemli noktalarından bir tanesi. Hatta Çin'in yeni projesi olan Kuşak ve Yol içinde kritik öneme sahip.
bin dokuz yüz doksandaki iç savaştan sonra modernize edilen liman ve genişletilen liman son dönemdeki tüm karışıklığa ve çatışmaya rağmen ticari ve ekonomik olarak önemini koruyordu. Ancak şu an kullanılamaz halde ve uzunca bir sürede onarılması hem teknik olarak hem de Lübnan'ın yaşadığı ekonomik sıkıntılara bakarsak ekonomik olarak mümkün görünmüyor. Bölgedeki diğer önemli ve büyük limanlarsa Hayfa, Lazkiye ve Mersin. Suriye İç Savaşı başladığından bu yana Lazkiye'deki durumunda pek iç açıcı olmadığı malum. Öte yandan İsrail hükümetinin kontrolündeki Hayfa limanından yılda yirmi dokuz nokta beş milyon ton kargo geçiyor. Beyrut limanının kullanılamaz hale gelmesiyle beraber bu rakamın artacağı aşikar. Bölgedeki bir diğer kritik nokta ise Mersin Limanı. Son gelişmeler gösteriyor ki Türkiye'nin Mersin ve İskenderun limanlarının güvenliğine çok dikkat etmesi gerekiyor. LEVENTYILMAZ.